Merhaba çocuklar. Sizlerle birlikte bu etkinliğimizde parmak kuklası yapacağız. Çocuklar, kuklalar kendimizi ifade etmede, dil gelişimimizde, hayal gücümüzü ve yaratıcılığımızın ortaya çıkmasını sağlayan oyunlardır. Haydi kukla etkinliğimize başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım. Yapıştırıcı, iki oynar göz, makas, kalem, e, renkli kartonlara ihtiyacımız var. Yeşil ve kırmızı. Öncelikle yeşil kartonumuzu alarak yan çeviriyoruz ve üç eşit parçada katlıyoruz. Bu birinci katım. Bu da ikinci katım. Katladığım kağıdımı uzun ince bir şekilde kendime çeviriyorum ve tekrardan üç parçaya katlıyorum. Bu sefer katlarken ters düz yaparak katlayacağız. Bu birinci katım. Bu ikinci. Bu da üçüncü katım. Evet. Evet. Şimdi kuklam için gözlere ihtiyacım var. Acaba bu kukla hangi hayvan olacak? Hemen diğer yeşil kağıdımı alıyorum ve gözlerimi çiziyorum. Gözlerimi çizerken şöyle uzun ince, ucu yuvarlak gelecek şekilde yapıyorum. Bir, iki. Evet. Gözlerimin hemen ucuna yapıştırıcımı sürüyorum.
Kuklamı alıyorum. Hemen kuklamın gözlerini şu şekilde yapıştırıyorum. Evet. Tabii ki göz bebeklerine ihtiyacımız var bu kuklamız için. Oynar gözlerimizi alıp hemen arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Kuklamız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Evet. Hemen kalemimle kuklamın burnunu yapıyorum. Hmm, acaba ne olacak? Şöyle bir bakalım bakayım. Hmm, sanırım dilimiz de eksik. Hemen kırmızı kağıdımı alarak şöyle bir dil çizmek istiyorum. Şekilli bir dil olsun bu. Çizgilerden keserek dilimizi çıkartıyoruz. Hemen dilimizin arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz ve kuklamızın ağzına yapıştırıyoruz. Bakalım bakayım. Evet, tahminleri alalım. Bildiniz. Bu bir kurbağa. Evet çocuklar, sizler de kağıtlarınızla katlama tekniğini kullanarak istediğiniz hayvanları, istediğiniz nesneleri kuklalara çevirebilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.